Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Herkese tekrardan merhabalar, ben Furkan. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sonsuz oyuncudayız. Aşağıda açıklama kısmında I P'si bulunmakta. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Discord adresleri de bulunmakta. Bir sorunuz vesaire olursa direkt onlara gidip iletişime geçebilirsiniz yani. Bu sunucu ne sunucusu derseniz O P Skyblock sunucusu, haberiniz olsun. Hatta ilk geldiğinizde falan görmek isterseniz nasıl O P falan diye is yazıp adı oluşturabilirsiniz. Ben direkt adı oluştur deyip ona lan kürek falan atmışım buraya. Hazır sandık sistemleri falan bulunmakta adalarda. Hazır binalar bulunmakta.
Tamam.
Hazır elimizdeki spawnerları döşeyip aşağıdan toplayabilmek için yani. İsterseniz hazır gelmiş haritaları, yani bunları kırabilirsiniz kendinize göre, kendiniz bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz de bunları kullanabilirsiniz. Buralara koyduğunuzda mesela şöyle koyalım, hatta koyu prizma bir şeymiş bu. Buraya koyduğunuzda dediğim gibi aşağı doğru gidiyor. Aşağıdan da buradaki hunilere gidip aşağıdaki sandıklara doluyor bunlar. Aşağıda da sandıklar var böyle gördüğünüz gibi, bayağı karanlık yalnız. Bende torç morç da yok değil mi? Dediğim gibi orası karanlık olduğu için oradan çıktık. Aşağıda da bir sürü sandıklar var. Oradaki sandıklar bana yetmiyor. Ben yeni sandık koymak istiyorum derseniz gerek de yok hani burada.
Yemek, yemek, yemek.
Yemek mi? Siye. Al. <laughs> Al aç köpek.
<laughs> Siktir lan.
Fakir doyurmak sevap, al. Ben de ay ben de to açmışım lan. Bir canım bir şeyim varmış. Dediğim gibi burada sandıklar var zaten bir sürü. Şöyle yapalım, spawn'a gidelim. Spawn'a ilk girdiğinizde zaten sol tarafta warp menüsünü gösteriyor. Rütbeleri, rütbe. Ha benimkisi YouTube, sizin rütbeniz YouTuber diye gösteriyormuş zaten bende. Biraz katılabilirsek bence daha iyi olur. Ha. Tamamdır, bence iyi oldu. Şimdi burada çiftlik var Tahir. Çiftlikten mesela buraya gelip bir şeyler satın alabiliyormuşuz. Neymiş? Satın almak için tıkla, fiyat bir milyon T L. Bizde bir milyon yokmuş. Biri beni etiketledi.
Ananı sikeyim, param gitti ya.
Sen mi aldın?
<laughs> Ya ananı sikeyim ya.
Sen mi aldın?
Evet.
<laughs> bir milyonum yok. bir milyonum yok.
Bir milyon bitti. Bir milyon bitti.
Günlük ödül var burada. Günlük ödülü de yirmi dört saatte bir alabiliyormuşuz. Burada da ada paneli var. Ada panelinden istediğiniz gibi ada oluşturma, adaya git falan buradan ayarlayabilirsiniz. Bu S C'de Skyblock Coin. O oyuncu bilgisinde kendi S C'nizi, puanınızı gösteriyor. S C puanımız sıfırmış, yokmuş yani. S C mağazasına gidelim. Burada da S C Market var. S C Market'ten de otuz iki adet S C'ye ihtiyacımız varmış mesela demir spawner almak için. En sondaki de yüz elli S C. O ne lan öyle? Buradan gelip de madenci eşyaları alabilirsiniz yani. Warp'lardan en azından şimdilik neye gidelim? Arena'ya gidelim. Arena. Ooo. Arena güzel. Arenadan aşağı mı atlayacağız? Artık buradan çıkılmıyormuş lan. Görünmez blok var. Atlayalım bence. Hadi gel. Ana.
Yani buraya tıklayarak atlıyorsun ya.
Aha. <laughs> Vuruluyor mu tam emin değilim de.
<laughs> Burada vurulmuyor lan.
Vuruluyor lan, elleme be.
Ha, vuruluyormuş.
Ulan warp yazacaktım, dur.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Vuruluyormuş lan burada.
Sandık etkinliğine gidelim. Sandık etkinliği neymiş? Sırasında komut kullanamazsın. Allah kahretsin seni Tahir'imi.
<laughs> Kanka bilmiyordum, özür dilerim.
Şuraya gidersek sandık etkinliği. Bu event gibi bir şey sanırsam. Siz buraya geldiğinizde sandık Etkinliğine katıldığınızda san-, gizlenen sandıklar olacak. Gizlenen sandıkları bulursanız size ödüller verilecek büyük ihtimalle. Bu sandık etkinliğinin amacı o kesin. Ee, slash warp yazdığınızda da markete gidebilirsiniz veya market paneli açılıyormuş burada.
Hı hı.
Pardon, yanlış bilmişim. Bizim şu anda mesela neye ihtiyacımız oluyor en çok? Yemek. Buradan gelip istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Eksiltip azaltabilirsiniz mesela. on tane alacağım diyelim. Bir eksiltelim. Tamamdır, bence okey. on tane biftek aldım mesela. Sıradaki yer edit zaten gördüğünüz gibi geldi, kusura bakmayın. Büyük ihtimalle bunlar da S C, hani Skyblock coin alınıyor ya. Büyük ihtimalle onlar alınıyor yani. Elime ha bana kazma atıyor, sağ ol. Oo, o ne lan öyle? Sağ ol ciğerim. Sen kesin video izleyeceğim bak, aşağı yorumları yaz. Ne demek yaz. Ha bak mesela sol altta üç S C üç S C geliyor. kırk sekiz tane obsidyene gördüğünüz gibi zaten üç S C üç S C bana üç tane üçer üçer S C'ler verdi. dokuz S C'm oldu. Daha fazla kasalım bakalım ne olacak. Şöyle yapalım. Dediğimiz gibi buraya gelip kasılabilirsiniz. S C kasabilirsiniz yani. S C'miz şu anda nereden belli oluyor? Slash S C yazalım bir. S C'miz gördüğünüz gibi on beş S C'm varmış mesela. Ben buradan bir şey alabiliyor mu şu an? Şimdi bakalım diğer warplarda ne varmış. V I P bilgide V I P paneline ulaşabilirsiniz. Menüye dön burada. Craft, A F K, V I P renk, bunların ne özellikleri olduğunu söylüyor yani. Bunu alırsınız, şu özellikleri kullanabiliyorsunuz diyor. Bunları mesela bunda disco varmış, kafa al varmış. Bunların üstüne tıkladığınızda sizi sitelerine yönlendiriyor zaten. Sitelerine giderek şöyle göstereyim zaten. Gidip alabilirsiniz. V I P ham madde var. V I P ham maddeye şimdi ben girebiliyorum. O sıkıntı var. Bu ne lan?
Demek ki sünger çok veriyor.
Allah Allah.
Hı.
E şimdi bana bunlar bir şey veriyor mu? Tam bilmiyorum da bakayım.
Öyle değil. Bu ada levelini yükseltmek için galiba. Yani spawnerlar yok, tamam mı? Adam spawner almamış. Hani var da hani kasmak istiyor biraz daha.
Evet. Ha.
Onu al. Buradan kasıyor işte.
Diyorsun V I P almış buradan kasıyor diyor yani.
Hı.
Daha mantıklı bu arada. Da bunlar mesela envanterimde yer yokmuş benim şu anda. Tamam gidelim. Ha ne haber? O ne lan, bandana mı var kafanda senin? Dediğim gibi buradan V I P ham maddelerine gelip buradan kasılabilirsiniz yani. Mesela burada prizmaritler de falan da var. Mesela kazılıyor mu? Kazılıyor bunlar da. Gelip buradan toplayabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey deneyeceğim. Geliyormuş, gördüğünüz gibi geliyormuş. Tamamdır. Bu güzel özellik olmuş. Ulan hey, bana op vermişler. Bir dakika dur. Şöyle yapayım. Aman. Şş, yok yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok, kaç. Kaç kaç kaç. Aman aman. Biz warp'tan kaçalım da direkt buradan. Tamirat bölgesi varmış. Direkt küçük yapmışlar bunu. O kadar özenmemişler yani. Çok yani çok bir yer şey yapmamışlar. Ya, harcamamışlar. Direkt karşınızda zaten. Spawn'ın karşısında direkt aşağı inerseniz. Dediğim gibi buraya ayırmışlar yani bu tamirat bölgesinde. Gelip buradan tamir yapabilirsiniz. Slash envoy yapabiliriz. Bak mesela şu anda şey yapmışlar. Warp envoy yapalım. Sandık eventini başlatmışlar mesela. Şu an onu aa buluyor lan direkt. Kim o? Oğlum ne çabuk buluyorsun öyle, dur. Ben de bulacağım. Ben buldum. Totoş seni. Oha, spamlar falan buldu. Para kutusu. Oo, para kutusu. Oğlum çok kolay bunlar. Ha, item kutusu. İtem bir şey verdi mi? E, oğlum eşya envanterim doluymuş lan. Buraya eşyalarınız, envanteriniz. Aa, uçabiliyorum da ben. Anladım şimdi. Burada isteyenler gelip alsın yani. Ben para kasasına odaklanayım daha çok ka. Ha, spawner kutusu. Getir ver onu bana.
Şu eşyaları envanterimden atayım biraz da. Tamamdır. <laughs> Dediğim gibi daha fazla bulamadım yani. Şöyle gidelim envanterden. En azından bayağı bir şeyimiz oldu. Şuna bakın ya, dört yüz milyon para ne ya? dört yüze yakın yani en azından. üç yüz doksan iki milyon.
Benim benim kırk bir bin.
Ezik. Ağla. Sana biraz para atayım dur. Video bitsin de para atayım sana ezik. Neyse biz tanıtmaya devam edelim ya. Onları yapana kadar en azından sonlara doğru bir şeyler gösterebiliriz. Kasalara gidelim. Bizim elimizdeki en azından kasalar var ya.
Yok.
Gel lan buraya, sen de açarsın hadi. Sana da açtırırız sana da. Hadi bak nerede lan, bir dakika dur. Oo, bayağı bir yerde kasa varmış dur. Bunlar ne şimdi, bir dakika. Bende bayağı bir şeyin kasasının anahtarı var. Para kasası. Para kasası bu. on trilyon mu çıktı bana? Ha yok lan. Kaç milyar oğlum o? dört yüz milyonum oldu. He. on milyon çıkmış. Şunu da açalım bakalım gel. Spawner. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı? Ne çıktı lan? Demir spawner çıktı.
Dur bakalım.
Al. Kazma kazma al.
Kazma nerede lan? Buradaymış.
Kazma kazma bak burada. Ne çıktı?
Aha.
Çok mu?
Verimlilik beş.
Oo, götüne çıkarsın. Ada kitinden çıkarttığınız anahtarlarla buradan gelip siz de asa açabilirsiniz. Konuşamadım bir türlü ya. Onu söyleyemedim yani. O yüzden kusura bakmayın. Tekrardan Warp'a gidelim. Burada metin taşı var. Metin taşına gelip ne yapabiliyorsunuz? Metin taşında bayağı karanlık gözüküyor bende ama. Metin taşını mesela beş yüz kere kırmamız mı gerekiyormuş? Abo, dört yüz doksan sekiz kalmış. Ben yok. Ben buna hiç girişmeyeyim kardeşim. Ha, aslında girişirim lan, gelin. Gelin girişelim. Gelin gelin gelin. Hadi. Hadi bakalım kaç defa da bitecek dair. Kusura bakmayın video uzun olduysa veya kısa olduysa artık tam emin değilim. Montajda nasıl yapacağım artık nerelerine karar vereceğim kısaltmamı gerekirse. O kadar çok konuşamıyorum ki şu an ya. Nefes alamadığım için şu anda biraz zor nefes aldığım için hızlı konuşmaya çalıştım. Yani kesemediğim çok yer olduysa kusura bakmayın yani. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. Bağırma.
Bye bye.
Bay bay.
<chuckles>